Herkese merhaba, ben İbrahim Aldemir. Bugün size hemşirelikte yüksek lisans programları hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekiyorum. Ben de şu anda İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da ruh sağlığı ve psikiyatri hemşireliğinde doktora yapıyorum. Hem klinik deneyimim var hem de bir akademisyen olarak sizlere bu alanda neler yapabilirsiniz? Özellikle yeni mezun arkadaşlara bu konuda biraz yol haritası çizmek istiyorum açıkçası. Bu nedenle dilerseniz videoya başlayalım. Şöyle başlıklar halinde notlar aldım. Öncelikle yüksek lisans kabul şartlarından bir bahsedeyim. Bu konuda birkaç üniversitede konferansa gitmiştim. Tanıdığım hocalarım da vardı oralarda. Ve öğrencilerimizden gelen geri dönütler doğrultusunda bu soruların bölümlerini oluşturdum. Bu videonun bölümlerini oluşturdum. Kabul şartlarına baktığımızda öncelikle ALES ve dil puanı şartı göze çarpıyor. Zaten temel baz puanlar var. İşte yetmiş ALES'inizin, elli dilinizin olması ile ilgili. Bazı üniversiteler yüksek lisansla dil puanı aramıyor. Ancak ALES temel, her, yani kamu üniversitelerinde yetmiş. Bazı vakıf üniversiteleri de bu ALES puanını elliye kadar düşürebiliyor. Bu nedenle tercih ettiğiniz üniversitenin ALES puan barajına bir tekrar bakmanız gerekiyor. Zaten kamuda, kamudaki üniversitelerin hepsinin eşit ama bir vakıf değerlendirmek isterseniz de bunu da yeniden kontrol edersiniz. yetmiş ve elli dedik. Daha sonrasında hangi bölümü seçmeliyiz ya da bölüm seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Önce biraz çalışmalı mıyız? Yoksa işte bitirir bitirmez lisansı doğrudan yüksek lisansa başlamamız da doğru mu gibi sorular gelmişti. Açıkçası ben bu konuda şunu düşünüyorum. Bu tamamen sizinle ilgili bir şey. Gerçekten lisans hayatınız boyunca bazı e, ana bilim dallarıyla meç olduysanız ya da önce ondan da bahsetmek gerekiyor. Aslında bizim yüksek lisans programlarımız neye göre belirleniyor? Lisans eğitim boyunca aldığınız ana bilim dalı dersleri var mesela. İşte hemşirelikte yönetim olabilir, temel esaslar uygula olabilir. Ardından e, dahiliye, cerrahi, kadın doğum, çocuk, psikiyatri, halk sağlığı gibi branşlarımız var. Bu branşlardan yüksek lisans ve doktora programları açılıyor. Bunlar ana bilim dalları oldukları için ve bu dallarda da siz de hangisini istiyorsanız yüksek lisans ve doktora yapabiliyorsunuz. Eğer gerçekten bir bölümle ilgili yüzde yüz meç olduğunuzu, yüzde yüz eşleştiğinizi ve size çok iyi geldiğini düşünüyorsanız onu değerlendirebilirsiniz. Ancak başladıktan sonra bazen fikriniz de değişebilir. Eğer atandıktan sonra yapmak istiyorsanız, ben bir sahayı görmek, kliniği görmek istiyorum diyorsanız da bu da tabii ki de sizin tercihiniz. Klinik deneyim de çünkü oldukça değerli bir şey. Ancak burada şu da var. Bazen öğrencilerimiz mesela atanamamış olabiliyorlar. Hemen K P S S denk gelmiyor, puanı yetmiyor. O arada bir boşluğu oluyor. Bazen bir yıl, bazen iki yıl bekleyebiliyor. E bu süre zarfında da yüksek lisansı aradan çıkarmak demek istemiyorum ama bu boşluğu değerlendirmek de doğru bir tercih de olabiliyor.
Çünkü hastaneye başladığınızda da tabii ki de bir yoğun bir çalışma koşulu olacak atandığınızda. E, nöbetleriniz olacak, servisteki işte nöbe-, e, kliniğin durumu, hani hemşire sayısı, sizin okula gitmenizle gitmemenizle ilgili izin alabilecek misiniz gibi süreçler işleyecek. Hani onun yerine hazır evdeyken de bunu yapabilirsiniz, bunu değerlendirebilirsiniz elbette. E, Devlet üniversitesi mi vakıf üniversitesinde mi yapalım diye de soranlar oluyor. Ya da üniversite seçerken neye dikkat edelim diye sorular da gelebiliyor. Tabii ki de ne kadar köklü üniversitelerde, sisteme oturmuş üniversitelerde yaparsanız o kadar güzel. Ege'si, dokuz Eylül'ü, Hacettepe'si, işte Cerrahpaşa'sı, yani Florence Nightingale'in lisansüstü eğitimini söylüyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa olarak ayrıldığı için İstanbul Üniversitesi'nden böyle söylüyorum. Bu tarz köklü üniversiteleri tercih ederseniz tabii ki de akademik kadrosu çoğunlukla oturmuş oluyor. Belli bir sayıda ve bolca da akademisyeni olmuş oluyor ve bilgiye de ulaşabilmeniz bu anlamda kolay oluyor. Ancak diğer devlet üniversitelerinde de tabii ki de değişen durum ve şartlar da olabiliyor. Bazı üniversitelerin akademisyen sayısı yetersiz olabiliyor ya da yeterli olabiliyor. Siz bulunduğunuz bölgeye göre de yapmak istiyorsunuz. Şimdi hiç atanmamış birisine ve evde olan birisine hiç maaşı yokken hadi bakalım mesela Kayseri'de yaşıyorsunuz ya da diyelim daha bir doğu ilinde yaşıyorsunuz. İşte Hacettepe'de, Ankara'da yap ya da işte İstanbul'da, İzmir'de yap demek kolay değil tabii ki de. Oraya ulaşım maliyeti olacak ya da gidip yerleşecekse de bir maliyeti olacak. Bu nedenle siz içinde bulunduğunuz duruma göre bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer atandıktan sonra yüksek lisans yapmak istiyorsanız hani bu konuda mümkün mertebe iyi üniversitelere oynamanız ve onları tercih etmeniz tabii ki de güzel olur. Ancak şöyle de bir durum var. Eğer yüksek lisans yapacaksanız ve doktora eğitimini, yani akademik olarak ilerlemeyi de düşünüyorsanız tezli yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Tez sürecinde de özellikle danışman çok değerli ve çok önemli. Buradan kendi danışmanıma da selam olsun, Hülya Bilgin hocama, Sayın Profesör Doktor Hülya Bilgin'e. Çünkü gerçekten tez danışmanı sizin o alandaki koçluğunuzu yürütüyor. Hani doktora da bazı şeyleri bir tık daha kendiniz de biliyorsunuz. Yani yüksek lisansta da tez yazdığınız için bazı şeyleri ilerletmeniz, bir akademik kimliğe de bürünmüş oluyorsunuz. Daha bir tık daha en azından rahat oluyor. Yine kolay değil tabii ki de doktora tezi. Ancak yüksek lisansta hiçbir bilginiz yok ve yüzde yüz desteğe ihtiyacınız var. Burada hani hocanızın sizin tezinizi elinizden alıp da yazmasını kastetmiyorum. Ancak size doğru koçluğu yapabilir olmasını kastediyorum. Burada lütfen iyi ders anlatıyor olmakla koçluğu, yani o tez danışmanlığını karıştırmayın. Çünkü ders bilgisi apayrı bir şey, koçluk başka bir şey. Yani her biraz futboldan örnek gibi olacak ama hani herkes iyi futbol oynuyor diye iyi antrenörlük de yapacak diye bir şey yok. Bu nedenle E, tez danışmanlığı biraz antrenör, antrenörlük gibi. Herkesin antrenörlüğü de farklı olabiliyor. Ya da bazen o iyi bir antrenördür ama size iyi gelmeyebilir. Bu nedenle doğru eşleşme de önemli. Eğer gerçekten iyi tanıdığınız, iyi bildiğiniz ve yani antrenörlüğünü, oyunculuğunu, her şeyini çok takdir ettiğiniz hocanız varsa, eğer ki kendisi bir program açıyorsa onun programına da tabii ki de dahil olabilirsiniz. O zaman hani çok da hangi üniversitede olduğunun da bir önemi kalmamış olabiliyor. Ancak yine de program seçerken de, yani yüksek lisansa başlamadan önce de şunu değerlendirmeniz gerekiyor. Bazı üniversitelerde hoca sayısı yeterli olmadığı için, özellikle Anadolu'daki yeni açılmış daha küçük çaplı illerdeki üniversiteleri kastediyorum. Burada programı ortak açıyor hocalar. Yani hemşirelik yüksek lisansı diyor. Kendi aralarında paylaşıyorlar. İşte dahiliye öğrencilerini ben alayım, cerrahileri sen al gibi böyle aralarında paylaşıyorlar. Ama neticede çıktığınızda herkese hemşirelik yüksek lisansı diploması veriliyor. Şimdi bu durumda bir ilan açıldığında, ilanda da şöyle bir şey yazıyorsa, özel ilan şartları da olabiliyor ya, iç hastalıkları hemşireliğinde yüksek lisans yapmış olmak şartı aranıyorsa ya da yapıyor olmak şart. Yani bir araştırma görevlisi ilanı açıldı ve iç hastalıkları hemşireliğinde yüksek lisans yapıyor olmak şartı yazdığında siz hemşirelik yüksek lisans yaptığınız için o ilana başvuramazsınız. Yani başvursanız da başvurunuz kabul edilmeyebilir. Ha jüriye gidersiniz, transkribinizi sunarsınız, jüri değerlendirmeye tabi tutmak isteyebilir, o ayrı mesele. Ama orada jürinin inisiyatifine kalmış oluyorsunuz. Ancak mümkün mertebe branşlaşmanız önemli. Çünkü hastanede de diyelim ki siz ruh sağlığı ve psikiyatri hemşireliği alanında, yani benim alanımda yüksek lisans yapmak istediniz, geldiniz. Size diplomanız eğer hemşirelik yüksek lisansı olarak verilirse hastaneye işe başladığınızda siz ruh sağlığı ve psikiyatri hemşireliği alanında yüksek lisans yaptığınızı ispat edemezsiniz. Ve o alanda çalışmak istediğinizde rüçhan hakkınız oluyor yüksek lisans bitirdiğiniz için. Ki genellikle hastane yönetimleri genç elemanlarını, yani genç hemşireleri çok fazla böyle ruh sağlığı ve psikiyatri hemşireliği gibi tırnak içerisinde onların konforlu gördükleri alanlarda çalıştırmak istemezler ki ben bu düşünceye katılmıyorum. Bu alanın bir akademisyeni de olarak ve aynı zamanda da klinik deneyimi olan birisi olarak da. Çünkü bir şekilde bakım kalitesini arttırmak gerekiyor. Maalesef çok yaşça büyük insanlar sırf oralar işte daha az bakım yükü var, daha az girişimsel tedavi var diye tercih ediliyor. Ancak bence doğru değil. Çünkü oradaki insanlar zaten dinlenilmek, anlaşılmak, anlatabilmek istiyorlar ve doğru bir iletişim kurmak istiyorlar. Bu anlamda keşke eğitimli kişiler, gerçekten yüksek lisansını, doktorasını bu alanda yapmış kişiler oralarda çalışsa da oradaki hastaların da bu şekilde bakım kalitesi arttırılsa. Bakım sadece fiziksel bakım değildir. Biyopsikososyal, yani çok yönlü bütüncül bakım sağlayabilirsiniz. Ancak maalesef birçok hastane yöneticisi bu anlamda farklı bir düşünceye sahip. Onlar fiziksel iş yükünü değerlendiriyorlar hastane yönetirken ve bu yüzden de siz hemşirelik yüksek lisansıyla çıktıysanız hastaneye kesinlikle ben psikiyatri hemşireliğinde yüksek lisans yaptım, ruh sağlığı ve psikiyatri hemşireliğinde yüksek lisans yaptım diye ispat edemezsiniz.
Bu nedenle de bunu önceden bilmeniz gerekiyor ve buna göre bence program tercih etmeniz gerekiyor. Ha yine de dediğim gibi tercih sizin. Eğer elinizde böyle bir imkan yoksa tabii ki de eğer atanmamışsanız ve memleketinizde hemşirelik yüksek lisansı açılmışsa bir yandan da aradan bunu çıkarayım diyorsanız tercih edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Yapacak başka bir şey de yok açıkçası. Bir de hastanedeki haklarınızla ilgili nelere dikkat etmek gerekiyor? Yani çalışırken yüksek lisans yapmak istediğiniz takdirde lisansüstü eğitimde maalesef ki kurum inisiyatifinde, yani eğer yöneticiniz, servis sorumlunuz ve başhemşireniz izin vermezse gönderilmeme hakkınız da var, üzücü olarak var. Ancak şöyle de bir durum var. Bununla ilgili bir siz mobbinge uğruyorsanız, yani gönderilebileceğiniz halde gönderilmiyorsanız, nöbet listeniz ayarlanabileceği halde ayarlanmıyorsa bununla ilgili bir şikayet oluşturduğunuzda siz bu konuda bir, bir nebze olsun haklı görülüyorsunuz. Çünkü kamu yararı söz konusu. Yani siz hemşiresiniz, kadın doğum hemşireliğinde, cerrahi hemşireliğinde ya da çocuk hemşireliğinde yüksek lisans yapmak istiyorsunuz. Burada bir kamuya fayda söz konusu. Ancak nöbet listesinde yeterli sayıda personel ve eleman varken, işte nöbetinizi atıyorum pazartesi değil de salı tutabilme imkanınız varken ayarlanmıyorsa bu konuda siz tabii ki de haklı görülüyorsunuz. Ancak dilerim ki bu şekilde şikayetlerle bu sorunu aşmaya çalışmak yerine makul bir akıl çerçevesinde bunu aşabilirsiniz. Yine de eğer ki servis sorumlunuz ya da yönetiminiz bu konuda çok rigid değillerse, problemli insanlar değillerse belki önden bir bunu paylaşabilirsiniz. Yani ben yüksek lisans yapmak istiyorum. Sorumlunuza bundan bahsedebilirsiniz ilk etapta. Hani atıyorum haftanın şu şu günleri derslerim olacak. Ha bunu da bence konuşmanız gerekiyor. Yani tercih ettiğiniz üniversiteye de bunu sormanız gerekiyor. Çünkü bazı üniversitelerde mesela ders yükü çok uzun olabiliyor. üç dört gün dersi olanlar olabiliyor. Akşam saatine ders koyan üniversiteler olabiliyor. İşte sabah çok erkene koyuyor. Yani dinamikleri nasıl, bunu bir değerlendirmeniz gerekiyor. üç dört gün dersi olan üniversite varsa belki sizin nöbet listeniz el vermeyecek ve gidemeyeceksiniz. O zaman ders yükü haftanın iki gününe toplanabiliyor mu? Ne yapabilirsiniz? Yani üniversiteyle de bunu bir görüşmeniz gerekiyor. Çünkü kendi nöbet listenizi de az çok oradan tahmin edebilirsiniz. Hani nasıl uydurabilirim, nasıl yapabilirim ya da okulu buna nasıl uydurabilirim diye bir bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Eğer okul da bu konuda sert bir tutum sergiliyorsa, hastaneniz de bu konuda sert bir tutum sergiliyorsa arada ezilen, problem olan, problem yaşayan siz olursunuz, öyle söyleyeyim. Akademik kadrolarla ilgili bazen yüksek lisans yapan adaylarımız ya da arkadaşlarımız kendini doğrudan akademisyen ilan ediyorlar. Bu da tabii ki de akademisyensiniz, tabii ki de bir uzman hemşiresiniz, bir bilim uzmanı unvanı kazanıyorsunuz. Bu çok doğru.
Ancak hani doğrudan şu demek değil, hemen bir üniversitede bir kadro bulacaksınız ve hemen çok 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 bir şeyler olacak anlamında da değil. Dilerim ki herkes için öyle olsun. Ancak bazen de Türkiye gerçekleri diye bir şey söz konusu. Akademik Kadronet'te, Instagram'da paylaşmışlardı mesela. Tabii ki de görünce e, hocamız adına da çok üzüldüm. Hem yüksek lisans yapmış hem doktora yapmış ama ona rağmen inşaatta çalışıyor. Bu çok üzücü bir durum. Dilerim o da kadrosunu bulur. Dilerim kadro bekleyen herkes kadrosunu bulur. Ancak e, tabii ki de kadro alanları çok kısıtlı ve sınırlı. Bu nedenle kadro bulabilmek de bazen hemşirelik alanında da ve diğer alanlarda da zorlu olabiliyor. Hatta bazı alanlarda çok çok daha zorlu olabiliyor. Ancak hemşirelikle ilgili en azından şöyle bir şey var. E, sahada, klinikte hala daha fazlasıyla ihtiyaç olduğu için yani siz yüksek lisans doktora bitirseniz de tabii ki de inşaatta işçi olmanız gerekmeyebilir. Yani gerekmez diye düşünüyorum. İnşallah da olmaz. E, hastanelerde çalışmaya devam edebilirsiniz. Ancak klinisyen rolüyle devam edersiniz ya da hastanenin farklı rollerini üstlenebilirsiniz. Ancak yüksek lisans yaptım, doktora yaptım, doğrudan akademiye geçmem gerekiyor gibi bir algıya lütfen kapılmayın. Siz şu anda yüksek lisans yapmış oluyorsunuz, doktora yapmış oluyorsunuz. Evet, bir yönünüz akademisyen ama bir yönünüz de klinisyen olarak devam edebilirsiniz. Ee, akademik kadrolarla ilgili şundan da bahsetmem gerekiyor. Şu anda üniversiteler, yani YÖK'ün kararıyla Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Hemşirelik Fakültesi yani fakültelere öğretim görevlisi alımını öncelikli alanlar dışına kapattı ve hemşirelikte öncelikli alandan çıkarıldı. Bu nedenle hemşirelik alanında yüksek yani hemşire olarak yüksek lisans ve doktora yap, yüksek lisans yaptığınızda e, fakültede öğretim görevlisi kadrosu bulamazsınız. Ancak meslek yüksekokullarında yani iki yıllık sağlık meslek yüksekokullarında e, bu alanda da klinik tecrübeniz varsa mesela ilk acil yardım programında açılır. Siz buna uygun bir klinik tecrübeniz de vardır. Yüksek lisans da yapmışsınızdır. İlanın şartlarını da sağlıyorsunuzdur. Başvurursunuz, öğretim görevlisi olabilirsiniz. Ya da e, yüksek lisans yapıyorken, bitirdiğinizde değil, yapıyorken ya da doktora yapıyorken e, araştırma görevlisi ilanlarına başvurabilirsiniz. E, o da eğer şartları sağlıyorsanız, e, sıralamada, mülakatta da uygun görülürseniz bu şekilde de alınabilirsiniz. Ancak yüksek lisans bitirdiğinizde artık fakültelere doğrudan öğretim görevlisi olamıyorsunuz. Yani dört yıllık lisans bölümlerine. Ardından e, bahsedebileceğimiz neler var? Bir de vakıf üniversiteleri ile ilgili şundan bahsedebilirim. Eğer ki büyük şehirlere atandıysanız İstanbul, İzmir, Ankara gibi. Ben bunu İstanbul özelinde bahsedebilirim. Ben kullanmadım bu hakkı. Ancak kendi hastanenizde bunu da değerlendirebilirsiniz. Daha önceki videolarımda Y K S'de tercih videoları da yapmıştım. Orada da bir nebze olsun bahsetmiştim. İstanbul'a atandığınızda orada İl Sağlık Müdürlüğü'nün vakıf üniversiteleriyle yapmış olduğu bir anlaşma var. Vakıf üniversiteleri kendi lisansiyer öğrencilerini staja kamu hastanelerine gönderiyorlar ki daha fazla deneyim ve bilgi edinebilsinler diye. Çünkü çok fazla öğrenci var onlarda da ve özel hastanelerde de bu staj konusunda yeterli e, altyapıyı sağlayamıyorlar.
Ve kamu hastanelerine de gönderiyorlar. İl Sağlık da bu konuda onlardan şu talepte bulunmuş. Tamam, sen bana öğrencilerini gönderebilirsin. Ben de sana hastanelerimden belli bir kontenjan belirlerim. Yüksek lisans ve doktoraya öğrenci gönderirim ve onları da yüzde yüz burslu kabul edersin. Ve bu şekilde bir anlaşma var. Eğer ki İstanbul'a atanırsanız çalıştığınız süre boyunca hastanenizde her yıl bunu tale- sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Belli bir oranda kontenjan belirlenir hastanenizin büyüklüğüne göre. İşte bazı hastaneler iki kişi, bazıları dört kişi, altı kişi, sekiz kişi gibi böyle artan sayılarda kontenjan belirleyebiliyorlar. Yani bu sayıda öğrenciyi yüksek lisans ve doktoraya ben gönderebilirim demek. Bunun da kendi içinde belli bir oranı oluyor. Mesela işte dört kişi belirlediyse üç yüksek lisans bir doktor öğrencisi gönderebilirim demek. Hastaneler bunu kendi içerisinde de belli bir kriterle seçiyorlar. Bazı hastaneler diyor ki başvuran adayların en yüksek ALES'ten en düşük ALES'e sıralarım ya da en yüksek ortalamadan en düşük ortalamaya sıralarım ya da bazıları da diyor ki kendi hastane içerisinde bir eğitim planlama kurulu, bir kurul toplarım, oradaki karara göre belirlerim diyor. Bunu tamamen hastane politikanız belirliyor. Eğer ki vakıf üniversitesi tercih etmek istiyorsanız ve ücreti size çok yüksek geliyorsa, çünkü şu anda da biliyorsunuz vakıf üniversiteleri ciddi anlamda ücretlerini arttırdı. Bu şekilde de bir yol izleyebilirsiniz. Hastanenizden yeterli kadar başvuru olmaz. Belki sizi değerlendirmeye alırlar çok başvuru olsa da böylelikle ücretsiz bir yüksek lisans da yapabilirsiniz İl Sağlık Müdürlüğü'nün sponsorluğunda. Ayrıca vakıf üniversitelerinin, diyelim ki bunu alamadınız. Vakıf üniversitelerinin bazı sendikalara veya kamu personeli olmanız nedeniyle doğrudan da size belli bir oranda indirimi olabiliyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Hangilerinde var, hangilerinde yok diye. Yine aynı şekilde bazı vakıf üniversitelerinde böyle başarı bursu gibi burslar da olabiliyor. Yani gidip görüştüğünüzde sizin işte ne kadar belli bir alanda başarı sergilediyseniz vesaire size bu konuda burs da verebilirler. Bunu tamamen vakıf üniversitesi ile görüşüp kendinize göre durumu aslında değerlendirmeniz gerekiyor. Ödeme planını vesaire her şeyi konuşmanız gerekiyor. Ha, şunu da eklemem gerekiyor. Eğer ki vakıf üniversitesi tercih edecekseniz birçok vakıf üniversitesinin, bunu yine İstanbul adına söylüyorum, kampüsü tek bir noktada değil. Ve hatta bunu devlet üniversiteleri adına bile sorgulayabilirsiniz. Yani Anadolu'daki devlet üniversitelerini düşünürseniz genellikle zaten devlet üniversitelerinin tek bir kampüsü olur Anadolu'da. Meslek yüksekokulları olarak ayrılır, farklı ilçelerinde kampüsleri olabilir ama fakültelerin tek bir noktada ana kampüste olur genellikle yerleri. Ancak İstanbul özelinde konuşuyorum. Yerler çok değişken olabiliyor. Yani Cerrahpaşa adına da konuşuyorum mesela. Ana kampüsü Avcılar'da, ancak Florence Nightingale eski yerinde. Yani İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da eski yerinde, Mecidiyeköy Şişli'de mesela. Bu nedenle ben gideceğim yeri zaten ona göre planlayarak, bilerek başvurmuştum.
Ancak vakıf üniversitelerinde birden fazla kampüsleri oluyor ve hocalar da birden fazla kampüste ders veriyorlar. Bu nedenle bazen yüksek lisans öğrencilerini kendi ders vermeye o gün gittiği kampüsteki alana çağırıyor, yere çağırıyor. Bunu iki arkadaşım yaşadı. İki farklı üniversitede yaşadılar. Mesela bir arkadaşım cerrahi alanında yüksek lisans yapıyordu. Kampüse bir hafta Beykoz'a gidiyordu, bir hafta Eminönü Fatih'teki kampüse gidiyordu. Yine bir arkadaşım da halk sağlığı alanında yüksek lisans yapıyordu. Bir hafta Pendik'e kampüse gidiyordu, bir hafta karşıya Şişli'ye gidiyordu. Hani büyük şehirde yaptığınızda, özellikle de İstanbul özelinde ulaşımı da düşündüğünüzde hani evinizin konumu, hastanenin konumu, oralara gidip gelemeyeceğiniz, bunu da değerlendirmeniz gerekiyor. Haftanın kaç günü gidilecek? Yani sürekli bu şekilde mi olacak? Bunları bir değerlendirmelisiniz. Ha, yüksek lisans zaten çok uzun süreli değil. Ders dönemi bir yıl oluyor. Önden dersleri toplatıp daha kısa sürede de bitirebiliyor musunuz? Bunu da yine bir değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Ancak böyle farklı güzergahlara da gidebilme ihtimalinizin olduğunu da unutmayın. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlarımız genellikle şunu da soruyorlardı. E, gittiğim konferanslarda. İşte hocam, yaptığımız, yani yüksek lisans yaptığımız bölümde çalışmak zorunda mıyız? O bölümü istemezsek, tercih etmek istemezsek değiştirebilir miyiz? Tabii ki de değiştirebilirsiniz. Tabii ki de istemediğiniz alanda çalışmayabilirsiniz. Zaten e, dahiliye cerrahi gibi daha böyle yoğunluğu olan alanlarda elbette ki e, çalışmak istediğinizde kimse size engel olmaz. Ama dediğim gibi ruh sağlığı alanına Türkiye'de bakış açısı tırnak içerisinde rahat yer gibi görüldüğü için bu alanda zaten çalışabilmek adına bazen ekstra savaş vermeniz gerekebiliyor. Bu nedenle yüksek lisans bitirdiğiniz alanda yüzde yüz çalıştırılacaksınız diye bir gerçek de yok. Ancak klinik deneyiminizin olması tabii ki de çok takdire şayan bir şey. Bunu da hani unutmayın, yani tabii ki de başka bir alanda da çalışabilirsiniz. İlla yüksek lisans bitirdiğiniz diye o alanda çalışmak zorunda değilsiniz. Şunu da söylemem gerekiyor. Ee, yüksek lisansla işte atıyorum hastanelerin sertifika programları var. Sertifika programları arasında bir fark var mı? Sertifika programı belli bir süre her beş yılda bir revize edilmesi gereken onun bir sınavı oluyor. Sertifika programı şöyle bir şey aslında. Ee, bu biraz Avrupa Birliği uyum süreciyle birlikte gelen bir şey bize. Hastanelerdeki kalifiye eleman sayısını ve o alanda yetişmiş personel sayısını arttırmak, arttırmak ve bu oranda da bu oranda da belli bir kaliteyi yakalamak ve sertifikasyon sağlamak amacıyla yapıldı bu programlar. Ee, İl Sağlık Müdürlükleri ya da hastaneler kendisi belli, belli noktalarda, belli hastanelerde program belirliyorlar.
E, Sağlık Bakanlığı'nın işte kendi hastanenizin sayfalarında vesaire yayınlıyorlar ve neresi olursa olsun siz başvurduğunuzda ve hastaneniz de izin verdiğinde e, oraya gidip o sertifikayı alabiliyorsunuz. Bir ay kadar sürüyor genellikle eğitimleri, sonrasında da bir sınav oluyor ve sertifikanızı alıyorsunuz. beş yılda bir sertifikanın bir sınavı oluyor kendi hastanenizde, ona giriyorsunuz ve sertifikanız sürekli revize oluyor. Ancak yüksek lisans programından mezun olduğunuzda siz ölene kadar geçerlidir. E, tezli de olsa tezsiz de olsa. Eğer ki akademi düşünüyorsanız tezli yapmanız gerekiyor. Ancak akademi düşünmüyorsanız tezsiz yüksek lisans da yapabilirsiniz. Orada da tezden daha kolay bir dönem sonu proje ödevi gibi bir şey yazıyorsunuz ve proje ödevi bitirmiş olarak mezun oluyorsunuz. Söyleyebileceklerim bunlar. E, bu nedenle sertifikayla bunu lütfen karıştırmayın. Sizin yüksek lisans mezun olmanız elbette ki sertifikadan çok çok daha değerli. Çünkü siz bir bilim uzmanı oluyorsunuz. Sertifikalı bir hemşire olmuyorsunuz. Ancak tabii ki de talep ettiğiniz bir alanda sertifika da alabilirsiniz ve o alanda da eğer kurum yöneticiniz izin verirse çalışabilirsiniz. Bir de bu kısımdan üzülerek bahsetmem gerekiyor. Bunu ne kadar haklı veya haksız görürsünüz bilemiyorum. Ancak ben çok doğru bulmadığım için bahsedeceğim. Bence o üniversiteden mezun olmuş öğrencilerle muhakkak görüşün. Yani siz çok istiyor olabilirsiniz, çok böyle hayal bölümünüz olabilir vesaire. Köklü üniversite bile olsa görüşün. Çünkü her yerde insan çalışıyor tabii ki de ve her yerde sorunlar olabiliyor. Bazen anabilim dalından anabilim dalına bile üniversitenin içerisinde çok farklılıklar olabiliyor. Çünkü o hocaların tutumu, o bölüm başkanının tutumu, size olan yaklaşımı, öğrenciye verdikleri değer çok başka olabiliyorlar. Bu nedenle hani illa köklü üniversite deyip tutulmanıza da gerek yok. Ya da illa Anadolu'daki, taşradaki, periferdeki üniversite deyip de onu da hor görmenize de gerek yok. Bence tamamen mezun olmuş öğrencileriyle bir görüşün. Bunu neden söylüyorum? Ee, bazı danışmanlar gerçekten sizi çok zorlayıcı olabiliyorlar. Çok farklı talepleri olabiliyor, çok farklı istekleri olabiliyor. Yani akademiye yakışmayan istekler de olabiliyor. Bunu zaman zaman akademik sayfalarda gündeme getiriyorlar. Ee, şunları da biliyorum. Yani en sonunda tabii ki de bunu şu an için çok erken. Yani daha bir yüksek lisans programına kabul aldınız da mı bunları konuşuyoruz? Ancak bazı yüksek lisans mezuniyetlerinde bazı hocalar işte çok uçuk hediyeler isteyebiliyorlar. Bir jüri ağırlanıyor. E, jüriye okuldan da hocalar dahil oluyor. Zaten sizin tez danışmanınız dahil oluyor. Bir de dışarıdan bağımsız olarak gelen, başka üniversiteden gelen hocalar da olabiliyor. Hani şunu yaşayan kişileri de duydum, biliyorum. İşte yakın arkadaşlarımdan da var bunu yaşayan birkaç kişi. E, dışarıdan gelen hoca bir hafta önceden ailesiyle birlikte geliyor. Hocaya şehir turu yaptırılıyor ve tez öğrencisi olduğunuz için ve sizin jürinize geldiği için bütün masrafını siz üstleniyorsunuz ve o bir haftalık konaklaması, gezdirmesi, yedirmesi, içtirmesi size ait oluyor. Hatta hocalara mezuniyet hediyesi de almanız talep ediliyor ve hediyeyi de hocalar kendileri seçiyorlar. Bunlar da çok şık takılar oluyor ve bunun doğrultusunda <laughs> hareket ediyorlar.
Ee, yani tabii ki de hediye alabilirsiniz. Tabii ki de güzel şeyler alabilirsiniz. O hocanın seçmesi de bir tık mantıklı. Yani şöyle mantıklı, işine yaramayacağı bir şey alması nasıl işine yarayacağı şey olabilir ama bu da makul bir şey olabilir ya. Ne bileyim, bir kalem olur, bir defter olur, bir bardak olur. Yani çok şık olacaksa da böyle aşırı aşırı pahalı bir şey olmasına gerek yok. Yani bu tarz şık bir hediye de olabilir. Nihayetinde akademisyensin ve kaleme, deftere, kağıda bir şekilde ihtiyacın var. Güzel bir not defterin de olabilir mesela gibi. Ama böyle yüksek tercihlerde bulunabiliyor ya da bunlar olmadı diyelim. Yemek organizasyonları çok uçuk şekilde olabiliyor. Yani bunu bazı arkadaşlar da köpürtüyor. Hocaya yaranacağız diye on çeşit MasterChef sanki elemesindeymiş, final gecesindeymiş gibi. Tez savunmasına geldin orada. Senin amacın akademik dertlerin olmalı. Yani hocaya sunacağın mercimek köftesi, sarma, dolma, kısır olmamalı. Ee, hani tabii ki de belli bir ikramda bulunabilirsin. Nihayetinde iki üç saat süren bir sınav ve haliyle sen de acıkacaksın. Bir şeyler atıştırmak isteyeceksin. Belki heyecanlanacaksın. Heyecanını bastırmak isteyeceksin. Hani o atmosferin de böyle mümkün mertebe gergin değil, tatlı geçmesini, güzel geçmesini isteyeceksin. Ama bu kadar abartılı hareketlere gerek yok. E bazen de hocalar talep edebiliyor. Hani çok şükür bu zamana kadar ne şu an doktora da hani bizim de yeterliliğimiz oldu vesaire, öyle bir şey yaşamadık. Yüksek lisansımda da yaşamadım çok şükür. Ancak bunu yaşayan arkadaşlarım da var, yok değil. Ee, dediğim gibi yani her yerde insan var ve her yerde bu şekilde uç durumlar, uç fikirler olabiliyorlar. E siz de tabii ki de diyorsunuz ki aman işim görülene kadar ne yapayım, çekeceğim çilesini diye. Ama bazı şeylere de işte bile bile lades demesek de daha güzel olur. Bu nedenle lütfen öncesinde bir o alandan mezun olmuş, oradan mezun olmuş öğrencilerle bir görüşün. Bence bunları yaptıran hocaların açıkçası bakış açısının çok akademik olmadığını da düşünüyorum. Yani yüzde yüz akademi odaklı hareket eden bir hoca bence kesinlikle öğrencisine bunları yaptırmaz. Çünkü önemli olan onun tezinin olduğu, önemli olan onun mezuniyetinin olduğu, önemli olan onun akademik hayatının olduğunu bilir ve öğrencisine bu stresi, bu yükü yaşatmak istemez. Yani tez danışmanın bu konuda sizi biraz savunucu olması gerekiyor. Burada da işte okulun hocalarının bakış açısı çok önemli. Yani MasterChef'te değiliz arkadaşlar. O yüzden bu şekilde hareketleri akademik anlamda çok doğru bulmuyorum. Umarım böyle düşünen hocaların sayısı artar. Umarım bu şekilde tez savunmaları altın günü gibi geçmez. En azından belli bir standartta olur. Yani hiç olmaması da iyi değil. Tabii ki de masada böyle atıştırmalık bir şeyler olsa güzel olur. Ama böyle abartılı hareketler de hoş değil. Bir hocaların bakış açısını öğrenme amacıyla da mezun öğrencilerle de görüşseniz faydası olur diye düşünüyorum. Aklıma gelenler açıkçası bunlar. Kendi değerlendirdiklerim, arkadaşlarımın yaşadıklarını vesaire edindiklerimi yazdım. Ona göre hareket edersiniz. Ha, son olarak da şunu söylemek gerekiyor.
Araştırma görevliliği ile ilgili de dedim ki işte yüksek lisans yapıyorken ya da doktora yapıyorken araştırma görevlisi olabilirsiniz. Araştırma görevliliği elli D kadrosu oluyor. Bir defaya mahsus geçen yıl Cumhurbaşkanlığı seçimleri döneminde sadece bir kadro verildi. Yani Cumhurbaşkanlığı, evet doğru, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kadro verildi. Onun dışında bundan sonra da alınacak adaylarla ilgili bir kadro yok. O da şöyle, yüksek lisans ve doktoranız bittiğinde altı ay ya da bir yıl kadar uzatma alabiliyorsunuz ve o zamana kadar kadronuz geçerli oluyor. Yüksek lisans bittiğinde de yine altı ay ya da bir yıl içerisinde doktoraya başlamış olmanız gerekiyor. Devlet üniversitelerinde eğer yaparsanız, yani araştırma görevlisi olursanız. Ancak vakıf üniversitelerine araştırma görevlisi olarak geçerseniz onlarda böyle bir kriter yok. Devam edebilirsiniz genellikle. Yani onlar çok aramıyorlar böyle bir şey, öyle söyleyeyim, şarta bağlamıyorlar. Ama zaten siz akademik hayata yön vermek istiyorsanız bir an önce de bitirme isteğiyle hareket ediyorsunuz ve bir an önce en uygun, bana en yakın, en iyi kadrodan, en doktora programından kabul alayım ve başlayayım dersiniz yüksek lisansı bitirseniz bile. Genel olarak söyleyeceklerim bunlardı. Aklınıza takılan başka bir soru olduğunda ya da bununla ilgili sizin eklemek istediğiniz, sizin farklı bir deneyiminiz varsa lütfen burada videonun yorumlarına yazın. Beni YouTube'da takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere, hoşça kalın.